İnsanlığın kaderini tamamen değiştirebilecek bir adres hayal edin. Gökyüzünde küçücük soluk kırmızı bir nokta olarak gördüğünüz yerin, bir gün taşınmak ister misiniz diye sorulan gerçek bir seçenek haline geldiğini. Belki de şu anda bu cümleleri dinleyen bir çocuk, ileride Mars toprağına ayak basan ilk kuşaklardan birine ait olacak. O gün geldiğinde, bugün anlattığımız her ayrıntı, insanlığın ikinci evi için yazılmış giriş bölümü gibi hatırlanacak. Mars, yüzyıllardır insanların hayal gücünü kışkırtan bir gezegen. Eski uygarlıklar onu savaş tanrılarıyla ilişkilendirdi. Kırmızı rengini kan ve çatışma ile bağdaştırdı. Teleskopların ortaya çıkmasıyla birlikte bu kızıl nokta ilk kez daha yakından incelendi ve yüzeyindeki koyu açık alanlar hayal gücünü daha da ateşledi. Kimileri orada kanallar, şehirler ve akıllı varlıklar olduğuna inandı. Kimileri ise Mars'ı, dünyaya benzeyen ama ondan biraz daha yıpranmış, yaşlı bir kardeş olarak gördü. Bugün artık biliyoruz ki Mars, bizim bildiğimiz anlamda canlı şehirler barındırmıyor. Buna rağmen bu gezegen hala insanlık için en heyecan verici soru işaretlerinden biri olmayı sürdürüyor. Çünkü Mars geçmişte bambaşka bir iklime sahip olmuş, nehirleri ve gölleri barındırmış olabilecek ama sonra yavaş yavaş donup incelmiş bir dünya gibi görünüyor. Sanki zamanın bir yerinde durdurulmuş, yarım kalmış bir gezegen taslağı. Mars'a bakmak aslında iki şeyi aynı anda yapmak demek. Bir yandan geleceğe bakıyoruz, insanın güneş sistemine yayılma hayali, Mars'ta kurulacak ilk kalıcı üslerle gerçeğe dönüşebilir. Diğer yandan geçmişe bakıyoruz, Mars'ın kayalarında, kurumuş nehir yataklarında ve kutup buzullarında milyarlarca yıl önce yaşanmış iklim değişimlerinin izleri saklı. Bu izler, dünyanın kaderini de anlamamıza yardım edebilir, düşünün. Gökyüzünde yalnızca bir ışık noktası iken, artık haritalarını çıkarabildiğimiz, yüzeyine robotlar indirdiğimiz ve bir gün insan göndermeyi planladığımız bir komşudan söz ediyoruz. Mars dünyadan bakıldığında hala uzak ve ürkütücü görünebilir. Ama bilimsel veriler ve hayal gücü birleştiğinde, o kırmızı nokta, dev bir soru işareti yerine yavaş yavaş okunmaya başlayan kalın bir kitap gibi açılıyor. Mars Güneş'ten uzaklık sırasına göre dördüncü gezegen, yani Güneş'e en yakın gezegen Merkür, sonra Venüs, sonra Dünya geliyor. Mars ise hemen Dünya'nın dış tarafında komşu koltukta oturan kırmızı gezegen. Bu komşuluk, onu hem ulaşılabilir hem de bilimsel açıdan son derece değerli kılıyor. Çünkü şu anda Güneş sisteminde Dünya'ya en çok benzeyen ve gelecekte insan yaşamını en çok destekleyebilecek gezegen adaylarından biri Mars. Mars'ın Güneş çevresindeki yörüngesi, Dünya'nınkine göre biraz daha eliptik, yani biraz daha oval. Bu yüzden Güneş'e olan uzaklığı yörünge boyunca belirgin şekilde değişiyor. Bazen Güneş'e daha yakın, bazen daha uzak bir konuma geliyor. Dünyadan bakıldığında ise Mars ile aramızdaki mesafe iki gezegenin yörüngedeki konumuna göre büyük dalgalanmalar gösteriyor. En yakın karşılaşmalarda bile arada 10 milyonlarca kilometre var ve bu mesafe, roketlerle bile aylar süren yolculuklar anlamına geliyor. Mars yılının uzunluğu da bu farklı yörüngenin bir sonucu. Dünya Güneş çevresindeki yolculuğunu yaklaşık 365 günde tamamlarken, Mars'ın bir yılı yaklaşık 687 dünya günü sürüyor. Yani Mars'ta bir takvim isteseydiniz, yıl sonunu beklemek için neredeyse iki kat daha sabırlı olmanız gerekecekti. Buna karşılık Mars gününün uzunluğu Dünya gününe çok yakın. Yaklaşık 24 saat 37 dakika. Bu küçük fark, gelecekte astronotların biyolojik ritmini ayarlamak açısından büyük bir avantaj sayılıyor. Mars'ın ekseni de tıpkı Dünya gibi eğik. Bu eğiklik, güneş ışığının gezegenin farklı bölgelerine, yılın farklı dönemlerinde farklı açıyla gelmesine neden oluyor. Sonuç, Mars'ta da mevsimler var. Ancak bu mevsimler dünyadakiler kadar yumuşak değil. İnce atmosfer, düşük basınç ve uzak güneş ışığı yüzünden Mars'ın mevsimleri çok daha sert, çok daha soğuk ve daha kuru yaşanıyor. Yine de bu mevsim değişimleri, kutup buzullarının büyüyüp küçülmesine ve atmosferdeki toz hareketlerinin farklılaşmasına yol açarak gezegenin yüzeyini canlı tutan bir ritim oluşturuyor. Mars'ın yerçekimi Dünya'nınkinin yaklaşık üçte biri kadar. Bu, Mars yüzeyinde yürüyen bir insanın dünyadaki ağırlığının yalnızca üçte birini hissetmesi demek. Bir astronotu gözünüzün önüne getirin. Aynı uzay giysisiyle dünyada güçlükle yürürken, Mars'ta daha uzun adımlar atarak, hafif sıçrayışlarla hareket edebilecek. Bu düşük yerçekimi, uzun vadede insan sağlığı için yeni sorular doğursa da, ilk başta sanki hep hafif adımlarla koşulan bir oyun alanı izlenimi veriyor. Gökyüzü ise Mars'ta bambaşka görünecek. İnce ve tozlu atmosfer nedeniyle, gündüzleri gökyüzü hafif sarımsı turuncu bir perde gibi, akşamüstü ve gün batımı zamanlarında ise ilginç bir terslik ortaya çıkıyor. Dünyada gökyüzü mavi, gün batımı kırmızı tonlara bürünürken, Mars'ta gökyüzü genelde daha soluk ve tozlu. Buna karşılık güneşin çevresinde zaman zaman maviye çalan bir parıltı görülebiliyor. Yani Mars'ta gün batımını izlemek, bilinen manzaraların tam tersine dönmüş bir versiyonuna bakmak gibi. Mars denince akla gelen ilk görüntü, elbette kızıl renge bürünmüş çöller. Bu rengin sebebi, gezegenin yüzeyini kaplayan ince demir oksit tozu. Dünyada paslanmış bir demir parçasına baktığınızda gördüğünüz o kızıl kahverengi ton, Mars'ın neredeyse tüm yüzeyine yayılmış durumda. İnce toz rüzgarlarla havaya kalkıyor, tekrar yere çökerken kayaları, kraterleri ve vadileri ince bir örtü gibi sarıyor. Uzaydan bakıldığında görülen o kızıl parlaklık, aslında gezegenin paslanmış bir dünya gibi görünmesine neden oluyor. Ancak Mars'ın yüzeyi sadece düz bir toz denizi değil. Gezegenin üzerinde dünyadakinden kat kat büyük volkanlar, devasa kanyonlar ve geniş lav ovaları bulunuyor. Bunların en ünlüsü Olympus Mons adı verilen dev volkan, yüksekliği Everest Dağı'nın yaklaşık 3 katına ulaşıyor ve taban alanı neredeyse bir kıta büyüklüğünde. Olympus Mons'un zirvesinde durduğunuzu hayal edin. Ufuk çizgisi, gezegenin eğriliği nedeniyle neredeyse düz görünür, etrafınızda ise sonsuz gibi uzanan lav akıntıları ve kraterler yer alır. Yüzeydeki bir diğer çarpıcı yapı ise Valles Marineris adlı dev kanyon sistemi. Bu kanyon, uzunluğu binlerce kilometreyi bulan, genişliği ve derinliği yer yer onlarca kilometreyi aşan dev bir yarıklar zinciri. Dünyadaki en büyük kanyon olan Büyük Kanyon'u düşünün. Sonra Valles Marineris'i onunla kıyaslayın. Aradaki fark, sanki küçük bir dere yatağı ile gezegenin kalbine açılmış dev bir yara arasındaki fark gibi. Bu kanyonun nasıl oluştuğu, gezegenin jeolojik tarihine dair hala tam olarak çözülememiş bir bilmece. Mars yüzeyinde ayrıca sayısız çarpma krateri bulunuyor. Bazıları taze, keskin kenarlı ve parlak, bazıları ise zamanla aşınmış, tozla dolmuş ve adeta silinmeye yüz tutmuş durumda. Bu kraterler, Mars'ın milyarlarca yıl boyunca göktaşları ve kuyruklu yıldızlarla bombardımana uğradığının sessiz tanıkları. Her krater, aslında gezegenin zaman çizelgesine çakılmış bir işaret gibi. Ne kadar derin, ne kadar geniş ve ne kadar aşınmış olduğuna bakarak, o bölgedeki tarihe dair ipuçları elde etmek mümkün. Bütün bu yapılar birleştiğinde, Mars'ın yüzeyinde yürümek, sanki dünyadaki en uç manzaraların hepsini tek gezegende toplamış bir açık hava müzesinde dolaşmak gibi olurdu. Bir tarafta dev volkanlar, başka bir yerde derin kanyonlar, biraz ileride ise düz ve tozlu ovalar. Gökyüzünde ince bir toz perdesi, uzakta soluk bir güneş, yerde ise milyonlarca yılın izlerini taşıyan kayalar. Sessizlik o kadar derindir ki, yalnızca uzay giysisinin içindeki nefes sesiniz ve iletişim sisteminin hafif uğultusu duyulur. Mars'ın atmosferi, Dünyanın atmosferine göre son derece ince. Yüzeydeki basınç dünyadakinin çok küçük bir kısmı kadar. Atmosferin büyük bölümü karbondioksitten oluşuyor. Az miktarda azot ve argon da içeriyor. Fakat nefes almak için gereken oksijen neredeyse yok denecek kadar az. Bu nedenle Mars'ta dışarı adım atmak isteyen bir insanın kalın ve tam kapalı bir uzay giysisi olmadan birkaç saniyeden fazla hayatta kalması mümkün değil. İnce atmosfer, gezegeni güneşten gelen zararlı radyasyona ve uzaydan gelen yüklü parçacıklara karşı zayıf bırakıyor. Dünyada bizi koruyan kalın hava tabakası ve manyetik alan, büyük ölçüde bu zararı süzüp etkisini azaltıyor. Mars'ta ise bu koruma zayıf. Bu yüzden yüzeyde uzun süre kalacak bir koloni kurmak istendiğinde, yaşam alanlarının kalın duvarlarla, yer altına gömülü tünellerle veya özel koruyucu kubbelerle güçlendirilmesi gerekiyor. Mars'ta yaşamak sadece soğuğa ve kuruluğa değil, görünmeyen ama sürekli var olan radyasyona da karşı mücadele vermek demek. Sıcaklıklar da bu ince atmosferin etkisiyle oldukça sert. Mars'ın ortalama sıcaklığı eksi seviyelerde. Çoğu bölgede gündüzleri bile sıcaklık çok fazla yükselmiyor. Güneşe bakan kara parçalarında bazı günlerde sıcaklık sıfırın biraz üstüne çıkabiliyor. Ancak gece olduğunda ısı hızla uzaya kaçıyor ve sıcaklık eksi onlarca derecenin çok daha altına inebiliyor. Kutup bölgelerinde ise su buzu ile donmuş karbondioksitin birleşiminden oluşan kalın buz tabakaları, gezegenin ne kadar soğuk olabileceğini gözler önüne seriyor. Buna rağmen Mars atmosferi tamamen hareketsiz değil, hatta zaman zaman tüm gezegeni etkileyen dev toz fırtınaları oluşuyor. Bu fırtınalar, ufak rüzgarların yerden kaldırdığı ince tozun giderek yükselmesi ve yayılmasıyla büyüyor. Bazı yıllarda bu toz bulutları o kadar genişliyor ki, uzaydan bakıldığında gezegenin yüzeyi neredeyse tamamen kayboluyor, yalnızca kızıl sarı bir sis küresi gibi görünmeye başlıyor. Bu durum, güneş enerjisiyle çalışan robotlar için büyük bir sorun. Paneller tozla kaplanıyor, ışık azalıyor ve araçlar enerji tasarrufu moduna geçmek zorunda kalıyor. Bir an için Mars'ta kurulmuş bir kolonide yaşadığınızı düşünün. Dışarıda büyük bir toz fırtınası koparken, kubbenin kalın camlarının ardında ufuk çizgisi yavaş yavaş kayboluyor. Güneşin ışığı soluklaşıyor, gökyüzü kızılımsı bir sis perdesine dönüşüyor. Kontrol odasında hava kalitesi sensörleri, dışarıdaki rüzgar hızını ve toz yoğunluğunu gösteren grafikler akıyor. İçeride ise insanlar, bu sert koşullara rağmen günlük görevlerine devam ediyor. Mars bir yandan tehditkar, bir yandan da bu tür zorlukları aşmaya çalışan insanlar için büyük bir meydan okuma alanı. Mars'ı bu kadar özel yapan sorulardan biri, geçmişte yüzeyde sıvı suyun ne kadar yaygın olduğuna dair ipuçları. Bugün Mars'ın yüzeyinde kalıcı göller veya denizler yok. Düşük basınç ve düşük sıcaklık, suyun uzun süre sıvı halde kalmasına izin vermiyor. Su ya donarak buz haline geçiyor ya da doğrudan buharlaşarak atmosfere karışıyor. Ancak yüzeyde görülen pek çok jeolojik yapı, bir zamanlar bu gezegenin çok daha ılık, nemli ve su bakımından zengin olabileceğini düşündürüyor. Eski nehir yataklarına benzeyen, kıvrılarak uzanan kanallar, kuru göl çanakları ve deltaya benzeyen tortul yapılar, Mars'ın geçmişte uzun süreli su akışlarına sahne olduğunu gösteriyor. Bu bölgelerin yüksekten çekilen görüntülerine bakıldığında, dünyadaki kurumuş nehir yataklarına şaşırtıcı derecede benzeyen izler görülebiliyor. Bilim insanları bu tür alanlara özel önem veriyor. Çünkü su bildiğimiz yaşam türleri için temel şartlardan biri. Eğer bir zamanlar Mars'ta uzun süreli göller ve akarsular varsa, bu, yaşam için elverişli ortamların da var olabileceği anlamına geliyor. Kutup bölgelerinde ve yer altındaki bazı katmanlarda su buzunun izleri tespit edildi. Bazı radar ölçümleri, yüzeyin altında saklanan geniş buz depolarının varlığına işaret ediyor. Bu buz depoları, gelecekte Mars'a gidecek insanlar için hayati bir kaynak olabilir. Su içmek için kullanılabileceği gibi elektroliz yoluyla oksijene ve hidrojene ayrılabilir. Oksijen solunum için, hidrojen ise roket yakıtı üretiminde değerlendirilebilir. Böylece Mars'ın buzları sadece geçmişin iklimini anlatmakla kalmaz, geleceğin kolonileri için bir yaşam sigortası haline gelir. Mars'a gönderilen robotlar, suyla etkileşimli minerallerin izini sürüyor. Bazı kaya örneklerinde ancak suyla uzun süre temas eden ortamlarda oluşabilen mineraller tespit edildi. Bu mineraller, eski göl tabanlarında, deltalarda ve nehir yataklarında birikmiş olabilir. Bir laboratuvarda bilgisayar ekranına bakan bir araştırmacıyı hayal edin. Mars'tan gönderilen kaya örneklerinin kimyasal analizlerine bakarken, grafikteki desenlere odaklanıyor ve bu kaya suyla uzun zaman geçirmiş diye fısıldıyor. O anda kırmızı çölün içinde geçmişte var olmuş olabilecek ılık göller ve sakin kıyılar zihinde canlanıyor. Tüm bu ipuçları bir araya geldiğinde Mars sanki yarım kalmış bir su hikayesi anlatıyor. Bir dönem belki daha kalın bir atmosfere, daha sıcak bir iklime ve uzun süreli su döngüsüne sahipti. Sonra yavaş yavaş atmosferini kaybetti. Yüzey soğudu, sular buzlara ve yer altına çekildi. Bugün gördüğümüz kızıl çöller, işte bu uzun ve dramatik iklim değişiminin ardından geriye kalmış sahne dekorları gibi duruyor. Mars hakkındaki en büyük ve en heyecan verici sorulardan biri, bu gezegende hiç yaşam olup olmadığı. Şu ana kadar Mars'ta gelişmiş çok hücreli canlılara veya karmaşık ekosistemlere dair hiçbir kanıt bulunmadı. Yani ne ormanlar, ne hayvanlar, ne de şehirler var. Ancak bilim insanları, mikroskobik düzeyde çok daha mütevazı bir ihtimalin peşinde. Geçmişte ya da belki hala bir yerlerde basit mikroorganizmalar yaşamış olabilir mi? Bu sorunun peşinden gitmek için Mars'taki eski göl yatakları, nehir deltaları ve suyla etkileşimli kaya katmanları özel hedefler haline geldi. Gönderilen robotlar, bu bölgelerdeki kayaları delerek örnekler alıyor, içlerindeki mineralleri, organik molekül izlerini ve tortu yapısını inceliyor. Bazı ölçümlerde yaşamın varlığına işaret edebilecek organik moleküller bulundu. Ancak bu, doğrudan burada yaşam vardı demek için yeterli değil. Çünkü organik moleküller, bazı durumlarda yaşamdan bağımsız kimyasal süreçlerle de oluşabiliyor. Mars atmosferinde zaman zaman ölçülen metan gazı da ayrı bir tartışma konusu. Dünyada metanın önemli bir bölümü canlı süreçlerden, yani biyolojik etkinliklerden kaynaklanıyor. Mars'ta tespit edilen metan miktarı çok düşük ve ölçümler arasında büyük dalgalanmalar gösteriyor. Bu gazın kaynağının ne olduğu hala net değil.
Kayaların içindeki kimyasal süreçler de sorumlu olabilir, bugüne kadar fark edilmemiş mikroskobik yaşam formları da. Bilim insanları bu belirsizliği büyük bir dikkatle ele alıyor ve erken sonuçlarla aceleci yorum yapmaktan kaçınıyor. Buradaki asıl önemli nokta bilimsel yöntem. Mars'ta yaşam aranırken en küçük bir ihtimal bile ciddiyetle inceleniyor. Ama hiçbir bulgu, sağlam kanıt olmadan kesin yaşam var cümlesine dönüştürülmüyor. Bir dere kenarında taşların arasını karıştıran bir çocuğu düşünün. Küçük böcekler, yosunlar ve kabuklular arıyor. Mars araştırmacıları da benzer bir merakla ama çok daha gelişmiş araçlar kullanarak kızıl kayaların içinde geçmişin izlerini arıyor. Bu arayış ne kadar uzun sürerse sürsün, sonucu iki yönden de çarpıcı olacak. Eğer bir gün Mars'ta yaşam izleri bulunursa, bu, evrende yalnız olmadığımız fikrini destekleyen dev bir adım olacak. Eğer hiçbir iz bulunamazsa, bu kez de dünyadaki yaşamın ne kadar özel ve kırılgan olabileceğini daha iyi anlayacağız. Her iki durumda da Mars gezegeninin sessiz çölleri, insanlığın evrendeki yerini sorgularken başvurduğu en önemli laboratuvarlardan biri haline gelmiş durumda. Mars ile ilgili hikayenin bir diğer büyük bölümü, robotların ve uzay araçlarının bu gezegene yaptığı uzun yolculuklar. İlk dönemlerde Mars'a gönderilen uzay araçları yalnızca yakın geçişler yapıp birkaç fotoğraf çekebiliyordu. Zamanla teknoloji ilerledikçe, yörüngeye oturan uydular, atmosferden geçip yüzeye inebilen sondalar ve nihayet gezegen üzerinde dolaşabilen tekerlekli robotlar geliştirildi. Her yeni görev Mars'ın bilinmeyenlerini biraz daha aydınlattı. Yörüngeye oturan uzay araçları, gezegenin genel haritasını çıkardı. Yüzeyin yüksekliği, eğimi, kaya türleri ve buz dağılımı gibi pek çok veri bu uydular sayesinde elde edildi. Bu veriler, daha sonra gönderilecek robotların nerelere indirileceğini planlamak için kullanıldı. Çünkü bir iniş bölgesi seçerken hem bilimsel açıdan ilgi çekici hem de teknik olarak güvenli bir alan bulmak gerekiyor. Çok dik yamaçlar, aşırı kayalık zeminler veya yoğun toz bölgeleri iniş için büyük risk oluşturuyor. Yüzeye inen robotlar ise Mars hikayesinin en popüler kahramanlarına dönüştü. Küçük tekerlekleriyle yavaşça ilerleyen bu araçlar, taşları inceliyor, delikler açıyor, fotoğraflar çekiyor ve tüm verileri radyo sinyalleriyle dünyaya gönderiyor. Bu sinyallerin gezegenler arası boşluğu geçmesi dakikalar alıyor. Dolayısıyla robotlar, kısmen kendi kendine karar verebilen sistemlerle donatılıyor. Önlerine çıkan bir taşı aşmak mı, etrafından dolanmak mı gerektiğine, belirli sınırlar içinde kendileri karar verebiliyor. Bir kontrol odasını gözünüzde canlandırın. Büyük ekranlarda Mars yüzeyinden gelen görüntüler açık.
Ekranda kızıl bir manzara ve ufka doğru uzanan kayalık bir alan görünürken, alt köşede küçük bir imleç, robotun yerini işaret ediyor. Mühendisler ve bilim insanları, robotun bir sonraki adımını planlıyor. Şu kayaya biraz daha yaklaşalım, şuradaki katmanı delip numune alalım, şuradan ufuk çizgisinin panoramasını çekelim gibi kararlar alınırken, aslında başka bir gezegende adım adım ilerleyen bir keşif hikayesi yazılıyor. Bugüne kadar görev yapan bazı robotlar, beklenen ömürlerinin çok ötesine geçerek yıllarca çalıştı. Güneş panelleri tozla kaplanana veya mekanik aksam yıpranana kadar, Mars'ın sert koşullarına direnip veri göndermeye devam ettiler. Görevleri sona erdiğinde, Mars yüzeyinde sessizce duran küçük metal gövdeleri, bir anlamda insanlığın ilk kalıcı izleri haline geldi. Gelecekte Mars'a gidecek insanlar, belki de bu eski robotların yanından yürüyüp geçecek ve bu araçlar burada yaşamanın ilk provasını yapan öncülerdi diyecek. Mars'a insan göndermek, uzun yıllar boyunca yalnızca bilim kurgu filmlerinin ve romanlarının konusu olarak görüldü. Ancak roket teknolojisindeki ilerlemeler, uzay ajanslarının planları ve özel şirketlerin projeleri, bu hayali gerçek bir hedefe dönüştürmeye başladı. Yine de bu yolculuğun ne kadar zor olduğu açıkça görülüyor. Dünya ile Mars arasındaki mesafe, uygun fırlatma pencerelerinde bile yüz milyonlarca kilometreyi buluyor ve bu, aylar süren kapalı bir yolculuk demek. Uzun süreli uzay yolculukları, yalnızca teknik bir problem değil, aynı zamanda biyolojik ve psikolojik bir sınav. Astronotların vücutları, düşük yerçekimine uyum sağlamak zorunda kalıyor. Kas ve kemik kaybını önlemek için düzenli egzersiz gerekiyor. Aynı zamanda, dünyadan tamamen kopuk küçük bir mürettebatla dar bir yaşam alanında aylar geçirmek, zihinsel dayanıklılık gerektiriyor. İletişimdeki gecikmeler nedeniyle, dünya ile yapılan konuşmalar anlık değil. Sorulara verilen yanıtlar dakikalar sonra geliyor. Mars yüzeyine ulaşıldığında ise zorluklar yeni bir boyut kazanıyor. İnce atmosfer, düşük sıcaklık, radyasyon ve toz fırtınaları, kalıcı bir koloni için çözülmesi gereken büyük problemler. Yaşam alanlarının radyasyondan korunmak için kalın malzemelerle çevrilmesi veya kısmen yer altına gömülmesi planlanıyor. Mars toprağının kimyasal yapısı, bitki yetiştirmek için uygun hale getirilmeden önce detaylıca incelenmek zorunda. Solunabilir hava, içme suyu ve yakıt üretimi için yerel kaynaklardan maksimum fayda sağlanması amaçlanıyor. Mars'ta geçen sıradan bir günü hayal etmek bile bu zorlukların ne kadar somut olduğunu gösteriyor. Sabah kubbenin içindeki yaşam alanında alarm çalıyor. Dışarıda hava eksi derecelerde, gökyüzü hafif turuncu bir sisle kaplı, ancak kubbenin içinde sıcaklık ve basınç dünyaya yakın tutulmuş durumda. Kahvaltıdan sonra dışarıda yapılacak görevler için uzay giysileri giyiliyor, hava kilidi kapıları yavaşça açılıyor ve Mars'ın ince atmosferine adım atılıyor. Her adımda düşük yerçekimi nedeniyle hafifçe zıplayarak ilerleyen astronotlar, Yakınlardaki kaya oluşumlarından yeni numuneler topluyor, küçük seralardaki bitkileri kontrol ediyor, enerji panellerini tozdan arındırıyor. Gün ilerledikçe kontrol odasında dünya ile veri alışverişi sürüyor. Bilimsel sonuçlar, teknik raporlar ve kısa mesajlar gezegenler arası boşlukta gidip geliyor. Akşam olduğunda, kubbenin penceresinden bakıldığında, ufukta kızıl tepelerin üzerinde yavaşça batan güneş, çok uzakta ise küçük mavi bir nokta olarak görünen dünya seçiliyor. Bu manzara hem büyük bir yalnızlık duygusu hem de tarihe tanıklık etmenin gururunu aynı anda hissettirecek. Uzun vadede, Mars'ta kurulacak koloniler yalnızca birer bilim üssü değil, aynı zamanda yeni bir yaşam kültürünün doğduğu yerler olabilir. Çocukların Mars'ta doğup büyüdüğü, yerçekimini ve gökyüzünü dünyadan farklı tanıdığı bir gelecek düşünülüyor. O çocuklar için dünya, gökyüzünde parlayan uzak bir yıldız gibi anlatılan, hikayesi kitaplarda okunan bir eski memleket olacak. Bu fikir, hem heyecan verici, hem de gezegenimizi koruma sorumluluğunu daha güçlü hissettiren bir düşünce. Mars, insanlığın uzaydaki büyük yolculuğunda özel bir dönemeç. Kızıl rengi dev volkanları, derin kanyonları, buzulları ve sessiz çölleriyle hem son derece yabancı hem de şaşırtıcı derecede tanıdık bir dünya sunuyor. Bu gezegen üzerinde yapılan her ölçüm, çekilen her fotoğraf ve analiz edilen her kaya örneği, yalnızca Mars'ı anlamaya değil, aynı zamanda dünyayı daha iyi kavramaya da yardımcı oluyor. Mars'ın kurumuş nehir yataklarına ve eski göl izlerine bakarken, dünyadaki suyun değeri daha net görülüyor. İnce atmosferi ve güçlü sıcaklık dalgalanmaları, bizim gezegenimizdeki kalın hava kalkanının ve iklim dengesinin ne kadar kıymetli olduğunu hatırlatıyor. Mars'ın dondurucu geceleri ve sert toz fırtınaları, dünyadaki yaşamın ne kadar hassas bir denge üzerinde ayakta durduğunu gösteren doğal uyarılar gibi. Bu nedenle Mars'a gitmek ve onu incelemek yalnızca yeni bir yere bayrak dikmek anlamına gelmiyor. Aynı zamanda kendi gezegenimize dışarıdan bakmayı öğrenmek, yaptığımız hataları fark etmek ve gelecekteki nesillere daha yaşanabilir bir dünya bırakmak için benzersiz bir fırsat sunuyor. Mars bir tür kozmik ayna gibi. Ona baktığımızda aslında kendi geleceğimizin olası senaryolarını da görüyoruz. Bugün Mars hakkında öğrendiklerimiz hala hikayenin ilk bölümleri sayılabilecek kadar sınırlı. Gelecekte yapılacak yeni görevler, getirilecek kaya örnekleri ve belki bir gün oraya gidecek insanların tanıklıkları bu hikayeyi sayfa sayfa genişletecek. Belki bir gün Mars'ta eski bir göl tabanında mikroskobik bir yaşamın izleri bulunacak. Belki de hiçbir yaşam izi bulunamayacak ama bu bile dünyadaki yaşamın ne kadar istisnai olduğunu anlamak açısından büyük bir ders olacak. Sonuçta Mars sessizce yörüngesinde dönmeye devam ederken, insanlık da gözünü bu kırmızı komşudan ayırmıyor. Her yeni keşif, çocukların hayal gücünü biraz daha büyütüyor.
bilim insanlarının sorularını derinleştiriyor ve mühendislerin yeni çözümler üretmesine ilham veriyor. Belki 100 yıl sonra Mars gökyüzünde sadece bir ışık noktası olarak değil, adres satırında yazılan gerçek bir ev olarak yer alacak. O gün geldiğinde, bugün anlatılan bu belgesel, insanlığın ikinci evi için yazılmış ilk uzun giriş bölümlerinden biri olarak hatırlanacak.